Merhaba Kutsal Günah kanalı seyircileri. Bugünkü videomuz Hasan Sabbah kimdir? Hasan Sabbah'ın insanları nasıl etkiledi? Hasan Sabbah nasıl bu kadar insanları et, psikoloji, psikoloji teknikleri kullanarak insanları etkiledi konularını işledik. Videosu kısacası alt alt linkte olacaktır. Has, kısacası Hasan Sabbah belki tarihin göre gö, görebildiği en sağlam liderdir diyebiliriz. Çünkü Hasan Sabbah tarih boyunca küçük bir devlet ile büyük imparatorlukları korkutan bir liderdir. İnsanları etkileme, psikolojini, psikolojik teknikleri kullanması açısından belki de tarihe yön vermiş bir liderdir. Bazı kaynaklarda kötü bir insan olarak anılsa da şu anki tarikatların, cemaatlerin belki de lider olarak gördüğü kişidir. Onun teknikleri sayesinde şu anki cemaatler bileme adam toplayıp kendini ileri bir seviyeye kadar getirmiştir. Çünkü cemaatlerde lider lider sorgulanmaz. Hasan Sabbah'ta da sorgulanmaz. Hasan Sabbah insanları psik, psikteknik açıdan öyle bir ir, irdeledi ki bu bunu videonun uzun halinde anlattım. Şimdi videonun bir ikinci kısmı var. İkinci kısmı da sizin yorumlarınıza bağlı olarak tarikatlarla el tarikatların insan üzerindeki manipülasyonunu anlatacağım. Bunun için de like ve yorumlarınızı bekliyorum. Kutsal Günah kanalına abone olmayı unutmayınız. Hasan Sabbah şu anki tarikatların belki de fikir babası olarak geçe, geçebilecek liderdir. Çünkü tarihi açıdan yön vermiş bir liderdir. Belki de şu anki işçi zihniyeti bileme onun yolunda gidiyordu. Çünkü öldür ya da öldürmek kavramını önemsizleştiren ve kutsallaştıran bir liderdir. Şu anki dini meselelerin belki aşırı ayrılıkçı fikirlerin lideridir. Hepinizi uzun videoya bekliyorum. Bir sonraki videom Hasan Sabbah'ın teknikleriyle şu anki tarikatların manipülasyon tekniklerini konuşacağım. Hepinizi bir sonraki videoya bekliyorum. Şu anki videom Hasan Sabbah kimdir? Hasan Sabbah ve insanlar neden inanır? Hasan Sabbah'ın kullandığı teknikleri ve Hasan Sabbah gerçekten haşhaşi midir değil midir?